<laughs> Çok heyecanlandım ya. Nasıl başlayacağım bilmiyorum. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda bim vs A yüz bir yapacağız. Yani hem bim ürünlerini hem de A yüz bir ürünlerini tadıp hangisinin kazandığını video sonunda karar vereceğiz. Jüri üyesi olarak şu anda iki kişiyiz.
Evet.
<laughs> Ee, uzman gurmemiz burada. Ee, Eylül kendisi on beş yıldır gurmelik yapıyor. on beş yıldır yemek yiyor. Tatlarına bakarak yiyor özellikle. Ben de başka bir uzman gurmeyim. Ben de bayağıdır doğduğumdan beri gurmelik yapıyorum böyle. Çok önemlidir yemeğin tadı benim için gerçekten. O zaman şimdi başlıyoruz. İlk başta bir içecekle başlayalım. Hazır önümüzdeyken şu anda.
İçecekle mi başlayalım?
Evet, bir tane mesela en favoriden başlamak istiyorum.
Aynen kolayla.
Bu gerçekten çok önemli.
Göz.
Le Cola mı yoksa bir kola mı?
Bir kola mı?
<laughs>
Bu arada bu BİM'in değil, o BİM'in. Bir kola olduğunu şey yapmayın yani.
Evet, bu BİM'in. Evet.
Ben olsaydım bir kola BİM'in derdim yani. Sonuçta BİM.
Aa, lütfen Le Cola bir klasiktir bence. Ne düşünüyorsun? Sence hangisi alır? Kapaklarına bakalım.
Ben bence bunun şeyi daha güzel.
Bunun kapağı daha güzel, kırmızı tonu.
Aynen evet daha güzel.
Bunu beğenmedim biraz, bilmiyorum.
Ben de beğenmedim.
Ama tat olarak Le Cola alır gibime geliyor bana.
Bence bu alır.
Önce Le Cola'dan başlayalım. Çok hype'ladım yalnız bunu.
<laughs>
Çok övdüm.
Ay.
Evet. Sadece şeker tadı alıyorum. Ama hafif bir kendine özel Le Cola tadı var gibi.
<laughs> Kendine özel Le Cola tadı.
Kendine has Le Cola tadı. Şeker ve gaz yani.
Aynen. Şek aynen evet hani kola çok şey böyle sanki şekerli.
Kola, jelibon tadı. Kolalı jelibon var ya, onun gibi bir şey böyle.
Aynen evet. Aynen evet.
Şimdi bir kolaya geçiyorum.
Ben demiştim bence o daha güzel.
Biraz daha böyle bu iki jelibonlu kola gibi. <laughs> Hani onda bir taneyse bunda iki tane.
Tespit reis.
Le Cola daha güzeldi.
Bu daha güzel. Kesinlikle bu daha güzel.
Evet, şu anda A yüz birinki daha güzel.
Hatta
Şimdi cipslere bakıyoruz. Bir tanesi BİM'inki, bir tanesi de A yüz birinki. Bakalım hangisi daha güzel?
ben kapattım zaten bunu.
Açamıyorum.
Açtım.
Aç- Şimdi BİM'inkini test ediyor.
Açayım mı?
<laughs> Biz birazcık yemiştik de az önce. <laughs> Evet, şimdi BİM'inkinin tadına bakıyorum. BİM'in.
Çok güzel ben.
Mükemmel. Ben bunu yalnız alırım ve yerim yani.
Aynen.
Ama Pringles'tan daha güzel gibi.
Ama aynen bence de.
Şimdi A yüz birin cipsine geçiyoruz. Ama daha sen ötekini hala bitirmedin.
Evet.
<laughs> Eylül şu an umurunda değil. O kilitlendi yani.
<laughs> Ya ben çok yavaş yiyorum ondan.
<laughs>
Bu daha güzel.
Çok iyi, karar veremedim.
Bu çok daha güzel bence daha kıtır.
Daha kıtır. Yine aynı az yağlı gibi böyle.
Aynen. Bu çok daha güzel. Bu neydi? A yüz birin de.
Hepsini döktüm şu anda.
Hmm, çok beğendim ben bunu.
A yüz bir mi diyorsun?
Evet, A yüz bir sen?
Daha kıtırdı, daha güzeldi.
Aynen A yüz bir. Şu ana kadar A yüz bir iki sıfır önde. Ama hala bim kolasını içiyor. İşte bak.
Le Porta mı?
<laughs> Yoksa bir portakal mı?
<laughs> Bir portakal mı? <laughs> Esprim yapayım sana, markette yaptım espriyi.
Sakın. Markette bir espri yaptı, hayata küstüm gerçekten. <laughs> Hadi söyle, içinde kalma.
Acaba kaç abone kaybederim? <laughs>
<laughs> Söyle, içinde kalma.
Form ya formda kal, portiye portakal. İlk başta Le Cola ile başlamak istiyorum çünkü Le Cola ismi çok daha şey gibi böyle.
Le ay.
Tenge böyle böyle
Ay ben Tank çok severdim.
ona asit ekle, öyle bir şey.
Hiç beğenmedim.
Hiç.
Gerçekten o an nasıl? Gerçekten tespit reis ya. <laughs> Şaka gibi.
İşte boşuna o kadar yıldır e, gurmelik yapmıyoruz.
Gurmelik yapma. Evet.
Tabii, tabii. Teşekkür ederim. Çok incesin, sağ ol.
Hiç beğenmedim bu arada.
Çok tatlı. Evet. Ben bunları böyle içeyim, sen pipet iç.
İç tamam.
Çok üşendim <laughs> pipet almaya. Bu da bir portakaldı.
Bir portakal.
A yüz birin bu. Açmışlar.
Güzel mi?
Yani portakala benzeyen bir tat aldım. Ama çok sulu bir portakal. Böyle kapi portakal pulpy var ya, onun böyle sulandırılmış hali.
Gerçekten. Ya yemin ediyorum <laughs> tespit reis. Gerçekten öyle.
Şu an karar veremedim. İkisi de kötü çünkü.
İkisi de kötü ama hangisi dersen bu çok daha güzel.
Bunda daha çok portakal var.
Aynen evet.
Şu an A yüz bir. A yüz bir daha iyi mi?
O çok kötüydü çünkü benim...
Ya bu portakal değil yani. Bu, <laughs> bu le portakal.
Ay, bu bildiğin tank. <laughs>
<laughs> O zaman şimdi top bir tanem mi yoksa X-Roll Shots mı?
Ne bu?
Shots, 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 shots.
Sence hangisi güzel görünüyor? Bence o daha güzel görünüyor sanki.
Bence bu daha güzel görünüyor. Şu an Bim'in görünüşü daha iyi.
Aynen.
Görünüşten bir puan aldı şu an.
Ee, üç sıfır önde. A yüz bir.
Evet, A yüz bir üç sıfır.
Bu küçücük o.
Büyücük.
Büyücük.
Niye ben bu kadar iğrenç espriler yapıyorum bugün?
Hadi.
Evet. Sonradan geliyor tadı.
Bence çok süt tadı geliyor. O hoşuma gitmedi.
Yalnız ben bunu yerim.
Yani güzel de çok şekerli gibi.
Ben bunu yerim. Çok tatlı, evet.
Çok tatlı, aşırı tatlı.
İki tanesi yetti. Gözleri çok iyi değil mi?
Bunun içine koyacağım.
Ya. Çok hafif.
İşte bu. İşte bu.
Çok tadında böyle. Böyle çok hafif ya böyle.
Tam böyle kıvamında yani.
Bu çok ağır tatlı. Yani tatlıyı sevenler için.
Çok aşırı tatlı böyle. Midem bulandı benim ondan.
<laughs> Evet, bu daha güzel. A yüz bir şu an dört sıfır önde gidiyor. Çubuk kraker.
Çıt kırıldım.
Çıt kırıldım adı.
İşte yaratıcılık budur ya.
Bu da idare eder.
Ne o?
Crinkle.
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 Bu çok daha güzel bence.
Bu da orijinal böyle crinkle.
O da aynen crinkle.
Crinkle. <laughs> O zaman Bim'le başlıyoruz.
Normal çubuk krakerlerden daha iyi gibi.
Çok tuzsuz bence.
<laughs> Evet. Sadece böyle çubuk kraker tadı var.
Aşırı tuzsuz.
Tuz yok.
Aynen. Hatta onun zaten üzerinde de böyle tuzlar görünmüyor. Bak bunda görünüyor.
Üzerinde tuz yok. Bu var ya.
Bence kırıldım süper bence.
Ya yine daha kıtır kıtır.
Crispy. Aynen. Daha güzel bu.
Evet ya. <laughs>
Yine A yüz bir. Yine beş sıfır önde.
Şu biraz çok çakma olmuş ama.
Aynen evet.
<laughs> İkisi de böyle mısır çerezi. Böyle yuvarlak yuvarlak mısır herhalde. Evet. Evet şu an bir gurme olarak
Çok güzel kokuyor baksana.
süt mısır kokuyor.
Aynen. Ben küçükken şey vardı. Cheetos'un muydu böyle küçük? yirmi beş kuruşluk. Aynen aynen küçücük böyle aldım.
Küçücük küçücük ağzına atardım böyle. Bu dümdüz yani.
Çok tuzlu bence bu.
Bence tatsız bu.
Tatsız ama bir tuzlu şey geliyor yani.
Bazısına tuz var, bazısına tuz yok.
Aynen.
Üzgünüm bir. <laughs>
Bir de şuna bakıyorum. Seni seviyorum.
Ben de bakacağım.
<laughs> Gerçekten şu an çocukluk anılarım şey oldu.
<laughs>
Çok güzel değil mi? Dünyanın en güzel şeyi olabilir aynen.
Bildiğin o Cheetos'u buna koy. Oh.
Hatta daha büyüğü, daha güzel yani.
Biraz yiyelim mi?
Evet çok <laughs>
Bu turun da kazananı yine A yüz bir oluyor. <laughs>
Ama çok güzeldi. Gerçekten tavsiye ediyorum.
Şimdi benim atladığım ufak bir detay var. Eylül <laughs> Hindistan cevizinden nefret ediyormuş ama ben inatla <laughs> gidip Hindistan cevizlerinden aldırdım.
İnatla aldırdım markette. Ben orada diyorum ki Hindistan cevizi sevmiyorum. Ben diyor ki tamam boş ver yeriz.
Allah bir şey olmaz. Bir tanesi Volstar mı?
Wol, Wolf belli olmuyor.
Ne olduğunu anlamadığımız bir yazı var.
Ya Wol ya da Wolf.
Aynen.
Bu da yine X-Roll. A yüz birin şeyi.
X-Roll.
O daha güzel görünüyor ama.
Mm-mm. Aa, önce bunu yiyeceğiz. Bunu, bunu çok beğendim.
Beğendin mi? Niye ben duruyorsam zaten beğenmeyeceğim yani. <laughs> Yani normal. Şey gibi bir tane Hindistan cevizi şeyi vardı ya, neydi o? Okulun kantinlerinde satılıyordu. Onun aynısı yani.
Dondurma mı?
Hayır böyle.
Ha. Ha.
Neydi adı?
<laughs> Bilmiyorum.
Neyse boş ver.
<laughs> Şimdi A yüz bire giriyoruz. Önceden ısırmıştı, şimdi bir daha ısıracak.
<laughs> Niye söyledin ki şimdi?
<laughs> Madem her şeyi söylüyoruz. <laughs>
Daha güzel bence.
Bim'inki daha mı iyi?
Hı hı.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Bu çok
Bu yapışmış böyle.
böyle yapış, aynen evet.
Böyle dişin arasına falan yapışıyor yani.
Çiğnemek de zor bunu bir de.
Ve beş bir miydi? Bilmiyorum ama BİM önde şu an. <laughs> Yok değil. Bir sayı aldı.
A yüz bir önde.
<laughs> T-Ton ve bir Ice Tea.
Bir ice. <laughs> Hangisi daha güzel duruyor sence?
Bence bu daha güzel duruyor kapağı.
Bence de o daha güzel duruyor.
Rengi şöyle, sen de yaklaştır istiyorsan.
Çünkü şey falan koymuşlar, böyle güzel pipet falan.
Renk bu okunmuyor yazısı falan. Bunun yazısı falan okunuyor, daha güzel.
Aynen.
Çok mu şekerli?
Şeker su ama çok azıcık da içine böyle Allah rızası için şeftali koymuşlar. <laughs>
Teşekkürler. Şekerli su içiyormuşsun gibi.
Sadece şekerli su.
Aynen.
Bu zamana kadarki en kötü şey bu iced tea'ydi.
Aynen. Hayır, bence Laporta <laughs> daha kötüydü.
Laporta daha kötüydü, evet. Oh.
O nasıl?
<laughs> Bu daha da kötü galiba. Karar veremedim ben. Bunlar soğuk da yani. <laughs> Yani hangisini seçersin? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu şeftali değil de böyle sanki farklı bir meyve, böyle hiç yemediğim bir meyve gibi.
Çok garip bir şey.
Çok kötü.
Avokado aroma. <laughs>
<laughs> Gerçekten bence bu, yani kötünün iyisi bu.
Bim, evet, bim biraz daha iyi burada.
altı iki bim oldu.
altı iki.
altı iki.
Yine çıt kırıldım ve kırınkıl ama bu sefer susamlı çubuk krakerlerini savaştıracağız.
Crinkle. Bence yine çıt kırıldım alacak.
Bence kırınkıl alacak. Bu yanık kokuyor.
Bu bayağı bildiğin yanık kokuyor.
Yanık kokuyor bu. Mükemmel.
Tuzsuz bence. Ama güzel.
Tadı, susam tadı var yani böyle.
Bayağı güzel. Aynen. Bayağı güzel bu. Beğendim çok.
Bu neydi? Çıt kırıldım.
Bu çıt kırıldım. A yüz birin bu. İşte bu.
Ama galiba bu daha güzel.
Bu çok daha güzel.
Hiç yanık kokusu yok.
Aynen.
Tadı yok yani.
Aynen. Yanık kokuyor ama yanık tadı yok yani. Çok güzel. Ve daha...
Çok yoğun bir tadı var böyle.
Ve bu tuzlu bak. O çok tuzlu.
Bu çok kıtır kıtır böyle.
Evet. A yüz bir. Ya çok kötüydü şu Ice tea'ler ya. Sinirim bozuldu.
<laughs> Ya bunu nasıl paketleyip satmışlar yani?
Evet ya. Ayıp yani. Ayıp denen bir şey var.
X-Large ve X-Roll. Neydi bunlar?
Halle, Halle gibi bir şey işte şey.
Harley versiyonu yani.
Aynen. Sandviç bisküvi yazıyor üzerinde. İlk önce benimkini deneyelim yine.
Evet, bu o kadar az kullanmışlar ki çikolatayı.
Be, içindeki belli yani.
Buraları gözüküyor rengi falan.
Aynen.
Malzemeden kaçmışsınız.
Aynen. Duyun sesinizi. Cevap beklemiyordum.
Güzel. Yani çikolataya ihtiyaç duymuyorsun, öyle düşün.
Beğendim.
Güzel. Şimdi A yüz bire geldik. Çikolatanın ama tadı, tadı yok. Tadı yok, tatsız.
Bence bu daha güzel.
Bence diğeri daha güzel. Şimdi donut kekler var. Bunları çok merak ediyorum. İkisini hiç yemedim daha önce.
Ve çok şeker duruyorlar böyle.
Evet. Bir tanesi, ikisi de kakaolu.
Evet ama onun üzerinde sadece şeyler var.
Sadece üstünde böyle şekerlemeler var yani.
Aynen. Güzel mi?
Güzel, çok şekerli ve yağlı. Full yağ, böyle dudağımda yağ kaldı. <laughs> Çok daha başarılı. O kadar yağlı değil, çikolatası da daha katı böyle.
Çok yağlı ya o. Bu gerçekten güzel. O çok kötüydü.
A yüz biri seçiyorum.
Ben de A yüz bir seçiyorum.
X-Starch ve yine X-Roll. Bu da Hindistan cevizli cevizi kaplama.
Hindistan cevizi.
<laughs>
Bunun şeyi var. Bunun benim yediğim şey neydi adı onun? Gerçek olanı yani.
Gerçek Hindistan cevizi. <laughs>
Bunu takip et, yani şey yaptı. Ne deniyor? <laughs> Few hours left. Neydi adı ya? Ya Migros'larda satılıyor <laughs> aynısı. Yardım etsene biraz. Gerçekten satılıyor. İmitasyonu, mesela bu onun imitasyonu, anladın mı?
Neyse boşver. Devam edelim. Hallen yok.
Hayır. Aynı yani bunun tipi.
İçinden sövüyor şu an bana.
Ha, gerçekten aynısı tipi. Sadece markası orijinal.
Anla
O nasıl bir bakış?
Anladım. Ama söyleyemiyorum. Çünkü aklıma gelmiyor. Gözümde canlı hafif kırmızılı turunculu bir kabı var.
Turunculu.
Bu daha koyu renkli, daha az Hindistan cevizi var, daha büyük parçaları.
Bence bu daha güzel duruyor. Baksana.
Bence de bu daha güzel duruyor.
Bak bu çok şeker ama.
Ama küçücük onlar.
Evet çok güzel.
Kıtır kıtır. Böyle çok boş bir tadı var yani.
Çok kötü bu.
Hiç tadı yok bunun. Boş.
Bu daha iyi. Çünkü boş.
Son olarak da süt markalısı. Pardon.
Süt markalısı. <laughs>
Son olarak da sütleri var. Onlar da Dost Süt ve Milkino.
Milkino.
Milkino. <laughs>
Bence Milkino daha tatlı. Bak çok şeker üstündeki şey.
Bence Dost Süt daha güzel gibi.
Bu şuna bak, çok şeker.
Evet, o biraz tatlıymış. Tatlı gözüküyor. Bunu sevebilirsin ama.
Ben çok şeker.
Şekersiz mi?
Evet.
Bana çok şekerli geldi.
Ya da şey, şunlardan sonra çok şey geldi.
Onlardan dolayıdır.
Aynen evet.
Yediklerimizden dolayıdır. Şimdi buna bakıyorum.
Ama çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Bu böyle frambuaz ya da şey gibi.
Bunun bunun çilek tadı tam geliyor böyle.
Ahududulu gibi.
Çok güzel.
Tam çilekli.
Aynen.
Bunda ahududu, yaban mersini ya da böyle şey gibi frambuaz var gibi bak. <laughs> Değil mi? Hiç çilek yok.
Evet ve çok böyle şey sanki.
Bu yani light gibi, yağsız gibi.
Aynen çok, aynen çok şey hafif böyle, hiçbir şey yok.
Yağsız süt gibi. Çok hafif.
Bu da içilir ama o çok daha güzel.
İkisi de güzel ama çilekli dediği için bu çilekli. Yani bu yalan <laughs> söylemişler.
Aynen evet. Bu <laughs> yalan.
Bunda çilek yok.
Gerçekten yalan.
<laughs> Ve bim vs A yüz bir karşılaştırmasının sonuna geldik.
Kim kazandı? Bence A yüz bir kazandı.
Toplamda A yüz bir kazandı genel olarak ürünleri.
Genel olarak.
Daha kıtır kıtır böyle daha tat veriyor. Bazıları da olması gereken gibi böyle falan <laughs> diyormuşum. Böyle genel olarak daha güzel geldi o bize. O yüzden kazanan galiba oldu değil mi?
A yüz bir oldu evet.
Tamam.
Karıştırdık ya, o kötü oldu.
Her şey karman çorman.
Aynen.
O zaman bu videoyu burada bırakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Eylül'ün kanalına da bir video yaptık. O da pizza challenge. İğrenç malzemelerle bir pizza yaptık. Yine yemek üzerine. Oraya da tıklayarak gidebilirsiniz aşağıdan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.